Efendim merhabalar. Bir Hayat ve İnsan programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu dünya sebepler dünyası, bu dünya vesileler dünyası. İnsanın en başta kendisine olmak üzere ailesine, etrafına, çoluk çocuğuna ve tüm insanlığa karşı yapması gereken pek çok sorumluluklar var, pek çok mükellefiyetler var. Ama bunlar içerisinde en önemlisi kişinin kendisini büyüten, olgunlaşması için, kemale ermesi için, iyi bir insan olabilmesi için her türlü fedakarlığı göğüs geren anne ve babasına karşı yapması gereken, takınması gereken tavırlar var. Evet, bu programımızda kısaca bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Evet, bir evladın annesine ve babasına karşı sorumluluklarından bahsetmek istiyoruz. Ve bunları kısaca özetlemek istiyoruz. Birinci olarak alimler bunları kitaplarında yazmışlar ve bizlere nakletmişler, bizlere kadar gelmiş. Bunların başında eğer kişinin, evladın kız olsun erkek olsun fark etmez. Eğer maddi imkanı varsa, gücü yetiyorsa onların yemelerine, içmelerine yardımda bulunmak. Özellikle ihtiyarladıkları zaman. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde onlarla dünyada iyi geçin, Lokman suresinin on beşinci ayet-i kerimesinde bu ayeti bizlere sunarken, bizlere bildirirken alimler bu iyi geçinmeden maksadın anne ve babayı eğer durumları müsait değillerse onların yedirilmesi ve içirilmesi olarak şerh etmişler, açıklamışlardır. Bir başka bize düşen görevlerden birisi de kendilerinin bir hizmete ihtiyacı duyduklarında yine durum müsaitse onların hizmetine gitmek, yardımlarında bulunmak gerekiyor. Çağırdıklarında icabet etmek ve yanlarında bulunmak da gerekiyor. Gıybet gibi bir günah unsuru taşıyan bir fiil, bir söz emretmedikleri müddetçe, bize emrettikleri şey içerisinde günahı barındırmadığı müddetçe onların emrettiklerine de riayet etmemiz gerekiyor. Onlara yine ayet-i kerimede geçtiği üzere tatlı dille, güzel sözle, yumuşak huylulukla davranmak gerekiyor. Bizim anne ve babamıza karşı olan görevlerimizden birkaçı sadece bunlar. Bir de büyükler diyorlar ki kişinin nefsinin hoşuna gitmeyen bir şeyi anne ve babası için de tercih etmemesi. İnsan bu dünyada kendi nefsi için ne hoş geliyorsa onun için de anne ve babası için de hoş görmeli. Kendisi neden tiskiniyor, neden hoşuna gitmiyorsa, neden hoşlanmıyorsa aynı şeyi anne ve babası için de tercih etmelidir. Onlar için de hoş görmemelidir.
Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberlerin anne ve babalarına yaptığı dualardan bahsedilmekte. Ayet-i kerimelere bunlara yer vermektedir. Nuh Aleyhisselam'ın bir duası var. Şöyle dua etmiş Nuh Aleyhisselam. Rabbim beni, ana babamı iman etmiş olarak evime girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakini arttır. Nuh suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesinde geçmiş. İbrahim Aleyhisselam da yine bir duasında anne babası için şöyle dua ediyor. Ey Rabbim, beni ve soyumdan, soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, duamı kabul et. Ey Rabbimiz, amellerin hesap olunacağı gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla diye dua etmişler. Efendim, çok önemli bir husus var. Bunu Ebu Leys Es-Semerkandi Hazretleri anlatıyor. Vefat etmiş olan anne ve baba nasıl razı edilir? İşte bir eserinde bunu bize madde madde olarak saymış. Diyor ki evladın salih birisi olması lazımdır. Çünkü onlar için evlatlarının salih birisi olmasından daha sevindirici, daha hoşnut bir şey olamaz. Kabirlerinde evlatlarının salih, iyi birer mümin oldukları gördük takdirde diyor ki anne babanın razı olması mümkündür buyuruyor Ebu Leys Hazretleri. İkinci olarak anne ve babanın akraba ve dostlarını ziyaret edip onların hal ve hatırlarını sormak. Varsa hak ve hukuklarını onlara teslim etmek. Yine varsa borçları varsa bunları da ödemek olarak belirtmişler. Üçüncü olarak da onlar için dua etmek, onlar için istiğfarda bulunmak. Bahusus özellikle denilmiştir ki beş vakit namazın arkasından anne ve baba için yapılan dualar anne ve babanın rızasının alınmasına vesiledir buyurmuşlardır. Kıymetli izleyenler, deniliyor ya, hayatta nasıl ve neyle karşılaşmak istiyorsak biz de öyle yapmamız gerekiyor. Bizlerin de iyi bir anne baba olmamız için, bizlere de hayırla muamele edilmesi için bizler de anne ve babamıza o şekilde muamele etmemiz gerekiyor. Bir başka Hayat ve İnsan programında tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.